Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Buralar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sarıya değmek yasak.
Değmemek yasak.
Ve ayrıca arkadaşlar biz bu sefer sadece sarıya değmek yasak değil. Bir de bunun üstüne saklanbaç oynayacağız.
Evet. Biz burada parkurlar hazırladık. Mesela sarılar değmeden saklanmaya çalışacağız.
Evet, şimdi arkadaşlar dışarıya çıkalım ve kuralları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar kurallardan biri şu. Dışarıya saklanmak yasak. İkincisi de gizli yerler var. Ve karakterlerimizi değiştirmek yok. Sadece boyu büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar.
Hı hı.
Ve arkadaşlar burada Rana ve Bahar'a abone olun yazıyor. Siz de lütfen kanalımıza abone olun. Şimdi ilk başta başlayacağız. Gel Bahar.
Arkadaşlar bir de biz geçen sefer mi bir keresinde biz sarıya değmemek, aman kırmızıya değmemek yasak oynamıştık.
Evet.
Ama onda böyle parkur yoktu. Ama bunda parkur olarak oynayacağız.
Bir de arkadaşlar kırmızıda böyle saklambaç oynamamıştık.
Herkes
Sonda da demiştik ki eğer işte abone olup like atarsanız bir de bunun sarısı gelecek demiştik.
birisimiz de çok istemiş. Biz de sarıyı çektik böyle.
Evet, şimdi Bahar sen buraya ve arkadaşlar garaj da yok, haberiniz olsun.
Hı hı.
Şimdi Bahar sen buraya göze girip sayacaksın.
Tamam.
Ben bitti deyince de geleceksin.
Tamam.
O zaman ben hemen gidiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de herhangi merdiven, yatak koymak falan var. Ben buradan yatağı çıkartayım. Ama sarı olmasın. Şimdi karşıya tamam. Yatağı da silelim.
Bitti mi?
Hayır. Şimdi arkadaşlar girebilmek için şimdi biraz sessiz konuşayım. Küçüleceğim. Ki, tamam, burası olabilir. Sarı da bir yer yok. Hatta onun üstüne gidip şöyle şurayı yapalım. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle, evet. Böyle çok iyiyiz. Bitti Bahar.
Tamam arkadaşlar, ben o zaman ilk önce alt kattan başlayacağım. Dışarı yoktu değil mi?
Yoktu.
Bir bakayım.
Ay böyle de biraz. Ay.
Ah, kaldım telefonun arasında.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle kameraları
Gizli yerlere saklanmak var.
var. Böyle göstereyim arkadaşlar size.
Ya gözükmüyor.
Bazıları böyle mutfağın oralarda gizli yerler var.
Evet.
Orada da olabilir.
Ben bu evde mutfağın orada sadece bir yer biliyorum.
Ben de.
Bakalım.
Sarılar değmedin değil mi? Deyince söylüyoruz yalnız.
Evet.
Sarılarda.
Böyle kameralardan size göstereyim arkadaşlar. Şu an gözükmüyor bir yerde. Bakalım. Yok. Şimdi evet gözük. Burada arıyor.
Şuraya bakayım ben. Evet. Ay şuralar çok saklanıyor. Ay gözükmüyor mu?
Burada da bir çocuk var.
Şuraya yatarak bir yapmaya çalışayım.
Nerede? <laughs>
Göremiyorum, o yüzden yatarak yap. Neyse ben şuraya bir gireyim artık. Ana odamıza girdim.
Arkadaşlar <laughs> şu an kadar hiç bulamadı.
Ne oldu? Buralarda mısın?
Görüyorsunuz.
Şuraya bir basayım.
Böyle gösterelim. Ha, bu arada arkadaşlar ebe sarıları değebilir. Sadece saklanan kişi değemez.
Evet. Orada bir şey yok. Ya abla gördün.
Ya. Arkadaşlar bir saniye ben şuradan bir çıkayım.
<laughs> Abla oraya nasıl girdin?
Arkadaşlar burada ben kaybettim bu tur. Hangisiydi? Evet. Şimdi arkadaşlar normal karakterimize dönüştüm. Arkadaşlar şimdi sıra Bahar'da. Bahar saklanacak.
Hı hı.
Ben şurada yine yatak alayım. Tamam, yatağı da silelim.
Buralarda şuralardan gitmem lazım.
Evet. Şimdi ben böyle sayacağım. Arkadaşlar da görüyor tabii ki. Kapı çalıyor. Bir saniye. Bu kim? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar neyse. Şimdi ben saymaya başlıyorum.
Tamam.
Ben yani sayma demeyeyim de böyle bekleyeceğim. Bahar acaba nereye saklanacak? Çok merak ediyorum. Bitti mi?
Hayır.
Haberin olsun, boy küçültmek var. Neyse Bahar bir saklansın, gelelim. Arkadaşlar ben hala daha bekliyorum. O zaman kadar bir şeyler yiyeyim. Ne yiyebilirim? Pamuk şeker yiyeceğim. Bahar bitti mi?
Hazırım.
Tamam. Sonunda arkadaşlar ilk başta alt kattan başlayacağım. Bu musluk niye açık ya? Şu alt kısma girmemişti. Umarım. Arkadaşlar saklanma yeri buldum. Bir dahakinde. Şimdi çıkıyorum. Yok arkadaşlar, burada bir şey görmedim.
<laughs> Hiç sarılar değmedim bu arada. Böyle koşarak gittim, zıpladım yani. O da
Tamam. Zaten orada bir şeyler de gözüküyordu. Hadi geç say.
Tamam. Değmedim için.
Arkadaşlar o zaman Bahar da belki saklanma yerimizi görmüş olabilir. Hadi neyse Bahar, hadi hadi. Büyü.
Tamam, şimdi sayıyorum. Sayıyorum.
Say.
İçimden sayıyoruz burada.
Evet. <laughs> Ay. Şöyle yapsam nasıl gözüküyor? Yok, olmuyor. Böyle. Şöyle girmeye çalışayım.
Bitti mi?
Hayır.
30'a kadar falan saydı.
Bura olmuyor arkadaşlar. Ah! Tamam. Bitti.
Yaptın mı? İlk önce tabii ki de yukarı kattan hayır. Sayılara değmedin değil mi?
Değmedim. Bir şey yok inşallah.
Buraları. Benim saklandığım yerde misin?
Ha.
Yok değil.
Bu arada saklandığımız yerlere saklanmak yok.
Evet ama yine.
Arkadaşlar yine çok güzel bir yer buldum.
Ya ne diyorsun yine? Şuralarda bir yer var. Boyumu küçültebilir miyim?
Şura. Küçült arkadaşlar, şura. Bir dahaki hedefim.
Şurayı bir atayım. Olmuyor ki. Olmuyor. Bulamadım seni ya. Biraz kopya ver.
Eğer yukarıları gezdim mi peki?
Evet tamam, gel.
Yani. Arkadaşlar bir dahakinde buraya saklanacağım.
Yok ya. Bir dakika, şu gizli yerde olabilir.
Yani şurayı açacağım.
Burada değil.
İçine de gir.
Kameralardan bana bakabilirsin. Ben bakamıyorum.
Tamam.
Ya neredesin?
Şöyle neredesin? Burada da yok. 2 saattir burada mı arıyorsun beni? <laughs>
Çünkü yoksun hiçbir.
<laughs>
Bir dakika şurada. Değilmiş. Ya neredesin ya? Bulamadım, çok fena.
Bakıyorum, Bahar burada. Aşağı indim.
Sana ben şunu söyle. Aşağıda mısın? Bir dakika, bir dakika.
Aşağıdayım.
Demiş.
Aşağıdayım. Arkadaşlar kafam gözüküyormuş.
Ya kafanı
Gözüküyormuş. Gördün mü?
Aa, ama kafası gözüküyormuş tamam, anladım. Neredesin oğlum?
Aşağı katta ipucu vereceğim. Aşağı katta mutfaktayım.
Bir dakika şu.
Oraya bakmaya çalıştın. Hatta orada boyunu küçülttün.
Hı.
Evet, buldum kesin.
Yok şuralarda bir yerde benim.
Yo.
Bir dakika ya. Ana buldum, kafanı buldum. Selamun aleyküm.
Evet.
<laughs> Ama
Şimdi ben ebeyim.
tamam. Ben boyum küçük yalnız. Yalnız kopya vermek vardı bu arada, söylemedik galiba bunu. Bilmiyorum.
Şimdi ipucu o, kopya değil.
Yani.
Şimdi ben tekrar sayıyorum.
Başladı değil mi?
Evet. Sıkıldım. <laughs> Ben pamuk şeker.
Tamam, hazırım.
Ne çabuk. Şey, ilk başta buraları saklanmak yoktu. Şimdi burada da yoktur herhalde.
Gözüküyor muyum? Bir bakayım. Gözükmüyorum.
Bu arada ben şöyle yapalım bu turdan sonra.
Tamam.
Ebe de sarılara değmeyecek.
Ebe de.
Evet.
Tamam peki. Öyle olsun.
Burada da yok. Bilgisayar açık mıydı?
Hayır, ben yanlışlıkla geçerken olabilir.
Şöyle bakalım. Burada da yok.
Yalnız bir yere gittiysek ve ebe arıyorsa o zaman başka yere gitmek yok.
Tamam. Çöp günü mü?
<laughs>
Arkadaşlar çöp günü yazıyor. <laughs> Şimdi
Çöpçü olalım bari.
Yok.
Oldu mu oldu mu, hadi hadi. İpucu vereyim mi?
Hayır. Tekrar şuralara bakalım. Yok.
Ya bulamıyorsan veririm yani.
Gel buraya küçük.
<laughs>
Şimdi sen ebesin, anladın mı?
Anladım. Bırak beni. Büyük oluyor. Saymadım daha, nereye saklanıyorsun? Gördüm seni aşağı in. <laughs> Sayıyorum.
Say. Şimdi arkadaşlar boyumu ilk başta küçülteceğim. Tamam. Heh, şuraydı. Şurada bir. Neyse ben... <gasps> Sarıya değdim. Video bitti.
Evet, video bitti.
O zaman artık kapanış vakti.
Ben niye mutlu oluyorsam ya?
Şimdi arkadaşlar ilk başta ben şu karakterime dönüşeceğim. Dijital C karakterim.
Bende o yok, ben bunu dönüştüm.
Şimdi arkadaşlar videomuzu kapatalım. Çünkü görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar
Ben halıya değdim. O yüzden video bitti.
size bir karakter göstereyim mi? Bakın.
Göster.
Bu hangi karakter?
Neyse arkadaşlar şimdi ilk başta yine bu kişi telefon veriyor bana. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir dürbünü alacağım. Şimdi ben halıya değdiğim için bittim. Bu yüzden arkadaşlar bu sefer yeşil. Evet Bahar sana görüşürüz. Ben kendim videoyu kapatacağım. Şimdi, o yüzden arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse
Hangi renk?
yeşil ya da buna siz karar verin.
Evet. Yorumlarda yazabilirsiniz. Süper arkadaşlarımız yazmış. Gerçi biz söylemiştik ama o da. Eğer like atarsınız ve abone olursanız bir resim yapabilirsiniz. Yeşil ya da siz karar verin hangisini istiyorsunuz ve Allah sana ne çekiyor.
Rana ve Bahar'a abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.